Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Kurban Bayramı etkinliği geldi WartuneUltra'ya. Pek bir şey vermiyor. Ama
Al şunu da koy cebine.
şöyle bir durum var. Normal dünyaya mesaj yazınca saymıyor. Büyük borazan kullanmanız lazım. Büyük borazan da 75 elmas yapıyor. 3 çarpı 75'ten 225 bağlı elmas yapıyor. 225'e bunların hepsini alacağınıza bir tane büyük borazan kullanın. 75 dilek kuponu zaten oyun kutusunda şeye gelince, gökyüzü yolu gelince, gökyüzü yolunda 75 elmas çevirince dilek kuponu çıkınca seviniyor zaten. Onun için bir tane büyük borazan kullanın. 75'e bir normal dilek kuponu alın yeter. Ben de
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız! Ne keseceğiz? Şeker bayramındayız, kurban bayramında değil Nazmi amca yani ya.
hazır borazan kullanıyorum. Şöyle bir mesaj yazayım. Hem herkesin bayramını kutlayayım, hem YouTube kanalının reklamını yapayım. Aslında bu serverda ek sahne atmadığım kimse yok ama işte abone olmuyorlar daha ya. Yeni yeni gelişiyoruz. Bugün de belki Pablito'nun şeyi gelecek. Adını siz söyleyin. Çar tanıtımı gelecek. Müsait olursam. Kurban etiyle falan fazla uğraşmazsam. Onun dışında Venüs videosu gelecekti. Venüs videosunda aksilik çıktı. Ozan abinin içeri giremedik. Venüs de şöyle gözüküyor. Ares gibi küçük gözüküyor. Ares'in de haşmetli olmasını beklerdim. Büyük bir alan kaplamasını beklerdim. Venüs de alan kaplamıyor. 1.65 36.5 bir şey olmuş yani. Ufacık bir şey olmuş. Ama tatlı gözüküyor yani. Tatlı gözükmesi aldatmasın. Fena vuruyor. Bir de potansiyeli bayağı artıyor. Bizim Okan abi var, Koçegar. Hesaplıyor işte. Mühendis adam hesaplıyor ne kadar SG geleceğini. 2 tane 7 level eser taksa mesela Ozan abi 1.4M olur falan diyordu. Ozan abi eserleri beklemeden 1.4M olacak galiba. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar. Bayram şekeriniz bol olsun. Harçlığınız bol olsun. İyi günler.